Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel ile Kerem Bürsin ikilisinin başrolünde yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisi sadece ülkemiz etkil-, etkilemedi. Dünyanın birçok ülkesini izleyicileri bu yapımı çok sevdi. Birçok ülkede de yayınlanan Sen Çal Kapımı'nın dünyanın dört bir yanında yayınlan, yayınlanma süreci de devam ediyor arkadaşlar. E, dizide Melek karakterini canlandıran Elçin Afacan da kendi kariyeri adına çok başarılı bir çıkış yaptı. Türkiye'de de hayran kitlesini artıran genç oyuncu yurt dışında ise geniş bir takipçi kitlesine beğenisini kazandı. Bu durumun yanısımlar, e, yanılsamalarında hala yaşadığını anlatan oyuncu birçok farklı ülkelerde e, mesajlar aldığını açıkladı. Yaptığınız şeyin karşılığını almak inanılmaz değerli bir şey diye konuşan Elçin Afacan dünya çapında Sen Çal Kapımı dizisinin karşılığını aldıklarını da anlattı. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hoşça kalın.